Bugün toplumun değişimi üzerine konuşacağız. Ağırlıklı olarak sohbetimizin konusu bu olacak. Sohbet sırasında dilediğiniz zaman e, kendi görüşlerinizi e, iletebilirsiniz. Bundan büyük mutluluk duyarım. Tabii e, değişim olunca e, dönüşüm var. E, acaba dönüm, dönüşüm mü, değişim mi, dönüş mü? Bununla ilgili de kısa bir e, belki sohbet fırsatımız olur. E, değişimin kütüphaneler üzerine etkilerini konuşacağız. Bir de tabii e, son dönemde özellikle e, tüm dünyada yaygın olarak değerlendirilen, ele alınan sürdürülebilirlik çerçevesinde kütüphanelerle ilgili bir değerlendirme yapma fırsatımız da olacak. E, öncelikle değişimi anlamamız gerekiyor. Değişim bize ne getiriyor, ne götürüyor? E, her kayıp bir kazanç, e, her e, yenilik yeni fırsatlar getiriyor bize. E, bu bir denge, e, kayıp kazanç, e, getiri götürü, e, bu bir denge. E, değişimi anlamak için ben özellikle bu e, tasarımı seçtim. E, geleceğin nasıl olacağından bahsedilir hep. E, aslında değişim dendiğinde çoğunlukla geçmişle kıyaslama yapıyoruz. Ama ben doğrusunu isterseniz gelecekle e, bir karşılaştırma, bir öngörü yapmayı daha e, çok tercih ediyorum. E, bu aslında bugün ve gelecekle e, sağlam bir bağ kuran bir tasarım. E, arkada klasik bir ofis tasarımı varken muhtemelen ileride e, bir ofisin nasıl olacağıyla ilgili fikir vermesi açısından da bu tasarım, tasarım kıymetli. Yani çok basit bir cihazla, belki bugün bize çok karmaşık geliyor, anlamakta zorlanıyoruz ama çok basit bir cihazla e, ofisimizi cebimizde taşıyacak hale gelebiliriz. E, değişimi hayatımızı nasıl etkileyeceğini e, kavrayabilmek için kısa bir e, video paylaşacağım sizinle. Burada e, şunu belirtmekte yarar görüyorum. Maalesef e, araştırma yaparken, e, kaynak e, araştırırken çok fazla Türkçe içeriğe ulaşamadım. Biz hala işte o seçim mi, bu seçim mi, o oyu mu sayalım, bu oyu mu sayalım, hangisi çok, hangisi az, bunların peşinde koşarken maalesef bilime, değişime, geleceğe yeteri kadar zaman ayıramıyoruz. Yaklaşık üç dakikalık bir video.
Video her ne kadar kısa olsa da e, içeriği oldukça zengindi. Ben e, yaklaşık bu üç dakikalık video içinde toplam yirmi başlıkta notlar aldım. Hayatımıza e, gelecek değişikliklerle ilgili. Bir kere dünya nüfusu hızla artıyor. yirmi, iki bin yirmi beş yılında sekiz milyar e, kişiye ulaşması öngörülüyor. E, bu bir değişime neden olacak. Kaynaklar zaten azalıyordu, daha da çok azalacak. E, bu başka bir sorunla yüzleşmemize neden olacak. Kıt kaynakların e, daha iyi yönetimi konusuyla yüzleşeceğiz. Kaynakların yönetimi gittikçe zorlaşacak. E, şehirlerimizin yapıları değişecek. E, yeni bir şehirleşme anlayışına ihtiyacımız olacak. E, şehirlerin yapısındaki değişime bağlı olarak e, ve hatta bunun tetikleyicisi, e, şehirlerdeki değişimin tetikle, tetiklemesi sonucu e, şehirleşmenin getirdiği sonuçlar nedeniyle iklim değişecek, değişiyor. E, toplumsal eğilimlerimiz değişecek. E, hayata bakışımız, birbirimizden beklentilerimiz değişecek. E, ekonomik yapı değişecek. E, buna bağlı olarak gelişen ekonomiler nedeniyle ekonomik güç dengeleri değişecek. Dünyanın ekonomik ekseninde bir kayma olacak. E, nüfus yapımız değişecek. Sadece nüfusun sayısal olarak artmasının dışında başka problemlerle yüzleşeceğiz. Örneğin nüfusumuz hızla yaşlanacak. Dünya nüfusu hızla yaşlanacak. Buna bağlı olarak bazı bugün öngörülmeyen harcamalara, ilave harcamalara katlanmak zorunda kalacağız. Örneğin sağlık harcamalarımız artacak. Daha hızlı yaşamak zorunda kalacağız. Bu değişim bizi aynı zamanda hızlanmaya zor, zorlayacak. Buna bağlı olarak en temel günlük aktivitelerimizden olan beslenme alışkanlıklarımız değişecek. E, bu tabii beraberinde başka bir sorun getirecek. Sağlıklı beslenmeye daha çok e, önem vermek zorunda kalacağız. Obeziteyle daha çok mücadele, e, mücadele edeceğiz. Dünyanın bir kısmı açlıkla mücadele ederken diğer kısmı da e, obeziteyle e, mücadele edecek. Yine başka bir gıda sorunumuz olacak. Güvenli gıdayı, güvenilir gıdayı bulmakta zorlanacağız ve bu daha çok önem kazanacak. Ee, ekolojik ve sürdürülebilir bir yaşam tarzı önem kazanacak. Bir yandan şehirleşirken aynı zamanda şehirleşmenin bize getirdiği o problemlerden kurtul- kurtulmak için e, doğaya dönmeyi, doğaya e, sığınmayı bir e, alternatif olarak göreceğiz. Bütün bu gelişimler bir aslında belirsizliği arttıracak. Bir yandan geleceğin daha berrak, daha anlaşılır, daha kolay yönetilir olmasını hayal ederken bu hızlı değişim bir belirsizlik ortamı yaratacak.
Buna bağlı bu belirsizlik ortamının getirdiği en önemli problemlerin başında güven, güvenlik ve güvenilirlik olacak. Ee, kurumlar birbirine güvenmekte zorlanacak. Ee, örneğin bizim kütüphaneciler olarak temel konumuz olan ulaştığımız bilginin güvenilirliği sorun olacak. Ee, güvenilir bilgiye ulaşmak sorun olacak. Fiziki sınırlar yeniden tanımlanacak, yeniden önem kazanacak ve hatta e, hep küreselleşmeyle birlikte sınırların kalkacağı iddiası varken bir yandan özellikle e, elektronik, dijital sınırların e, gerçek sınırlardan çok daha katı, çok daha kısıtlayıcı olacağı iddiası var. E, bunlarla birlikte şeffaflık önem kazanacak, hesap verebilirlik önem kazanacak. E, bütün bu gelişmeler toplumların ve bireylerin birbirleriyle bağlanma yöntemlerini ve iletişim yöntemlerini değiştirecek. Farklı yöntemlerle birbirimizle bağ kuracağız. Sosyal bağlarımız artık yüz yüze olmaktan dijital olmaya, elektronik ortama kayacak. Toplumların ve bireylerin iletişimi daha yoğun olacak ama daha mesafeli olacak aynı zamanda. Ee, elektronik olarak, dijital olarak yakın ama fiziksel olarak daha uzak olacağız. Yeni enerji kaynaklarına yönelmek zorunda kalacağız. Bugüne kadar kullandığımız enerji kaynakları çünkü bir yandan tükenirken bir yandan doğaya e, zarar veriyor. Çift yönlü bir etkisi var. E, buna bağlı olarak geri dönüşüm bugünkünden daha fazla önem kazanacak ve yeniden kullanıma e, daha çok düşünür olacağız. E, üretim becerimiz artacak, derinleşecek, e, uzmanlığımız artacak. Buna bağlı olarak üretim yöntemlerimiz ve araçlarımız da değişecek, çeşitlenecek. Ama bu aynı zamanda hem de basitleşecek ama aynı zamanda bu araçları kullananlar için de daha fazla uzmanlık gerektirecek. Akıllı malzemeler geliştireceğiz. Yapay zeka hayatımızın her alanında daha fazla olacak. Biyoteknoloji bize yeni fırsatlar sunacak, biyoteknoloji alanındaki gelişmeler. Ama bu bildiğimiz hastalıkları daha kolay e, tedavi etmeyi, <clears throat> henüz tedavi edilememiş hastalıklar için yeni tedavi yöntemleri geliştirme fırsatı sunarken aynı zamanda bugüne kadar karşılaşmadığımız hastalıklarla da karşılaşacağız. Belki laboratuvar ortamında üretilmiş yeni hastalıklarla yüzleşmek durumunda kalacağız. E, boyutlar küçülecek, araçlar küçülecek. Buna e, hazırlıklı olmamız gerekiyor. E, her yerden ve her zaman erişilebilir olacağız. Daha çok erişilebilir olacağız. Hali hazırda şu anda kullandığımız iletişim teknolojileri ve araçları bizim bu bireysel özgürlük alanımızı kısıtlayıp bizi birbirimize daha çok bağlıyor ama dediğim gibi bireysel özgürlük alanımızda da ciddi bir kısıtlamaya neden oluyor.
E, hayatımız bir kere daha karmaşık olacak. Hayatı anlamak için daha çok e, kafa yormak zorunda kalacağız. Bunu tek başına becermemiz zor. Daha çok işbirliğine ve iletişime girmek zorunda kalacağız. E, burada bir şeyin daha önemi ortaya çıkacak. Biz bizim gibi olanlarla e, iletişim kurmaya çalışsak da bu yetmeyecek. Bizim gibi olmayan, bizim alanımızın dışında başka disiplinlerden gelen kişilerle daha çok e, iletişim kurma ihtiyacı hissedeceğiz ve doğal olarak çok disiplinli çalışma alışkanlıklarımız, becerilerimiz gelişecek. Buraya kadar olanların tamamı aslında biraz önce izlediğimiz yaklaşık üç dakikalık videonun e, uzun <laughs> özetiydi.
Üç dakikada, üç buçuk dakikada dünyanın sonu geliyor gibi geldi ama. <laughs>
<laughs> Şimdi e, videoda ele alınmayan ya da vurgulanmayan ama benim özellikle üzerinde durmak istediğim yirminci başlık var. O da eğitim alanında yaşa- yaşayacağımız değişiklik. Şu anki eğitim yöntemlerinin, yaygın eğitim yöntemlerinin tamamı yaklaşık iki bin yıldır dünyada süregelen eğitim modelinin uygulaması. Klasik olarak bir sınıf, e, sanal da olabilir bu, hiç fark etmez, fiziksel bir sınıfta olabilir. Bir anlatan, dinleyenler, e, sonunda da bir test yöntemiyle e, anlatılanın ne kadar anlaşıldığının test edilmesi. Ama artık biraz önce konuştuğumuz belki olumsuz yönleri, e, çarpıcı, olumsuz çarpıcı etkilerinin daha ön plana çıktığı teknolojik gelişmeler bize yeni fırsatlar da sunuyor dedim ya. Eğitim anlayışımız değişecek. Öğrenciler, öğreniciler artık sınıfta daha aktif olacaklar. Hatta sınıfın yönetimi, sınıf içindeki aktivitelerin e, sorumluluğu öğretenden öğrenciye geçecek, öğreniciye geçecek. E peki bu durumda eğitimciler, öğreticiler ne olacak? Onların da rolü değişecek. Aynen kütüphanelerde, kütüphanecilerde olduğu gibi. Onlar da artık sadece aktaran değil, e, yöneten, modere eden olacaklar. Bütün bu değişikliklerin devamında gelelim kütüphanelere. E, kütüphanelerin bu değişikliklerden etkilenmemesi mümkün mü? Elbette değil. E, ekranda e, Trinity College'ın e, kütüphanesinden alınmış bir e, fotoğrafı görüyorsunuz. Çok bilinen bir fotoğraf. E, bu fotoğraf e, bir başlıkla sunuluyor. Bilginin mabedi başlığıyla sunuluyor. E, bugüne kadar ya da yakın zamana kadar kütüphaneler hep mabet olarak anılırdı. Bilginin mabedi olarak alınırdı. Mabet aslında kütüphaneciliğin, kütüphane, modern kütüphane anlayışının e, dışında kalan bir e, ifade. Çünkü mabet çoğu insanda e, daha bireyselleşmiş e, bir etkinlik, daha bireysel bir faaliyet, daha kapalı bir etkinlik olarak e, çağrışım yaparken e, modern kütüphaneciliğin e, yaklaşımı bu değil. Modern kütüphanecilik bize ne sunuyor? Buna bakalım. Modern kütüphanecilik bize kütüphanelerin artık mabet olmanın ötesinde yaşam alanı olduğunu ifade ediyor. Yani e, hayatın sadece bir yönünün orada e, karşılık bulduğu değil, hayatın pek çok alanının e, karşılandığı, karşılık bulduğu bir mekan, bir yaşam alanı olarak değerlendiriliyor artık kütüphaneler. Modern kütüphane kavramı var. Modern kütüphane bir kere her şeyden önce ilham verici ve yenilikçi bir ortam sunuyor kullanıcılarına. E, performans mekanları sunuyor. Ee, özellikle e, yaygın olarak son günlerde kullanılıyor makerspace denen tasarım atölyeleri diyebileceğimiz insanların kendilerini buldukları, e, yaratıcılıklarını geliştirdikleri mekanlar. E, yeni modern kütüphane aynı zamanda katılımı teşvik ediyor. Grupların oluşmasını, bireylerin bir araya gelip katılarak içinde yer aldıkları etkinlikler, izledikleri değil, içinde yer aldıkları etkinlikler e, gerçekleştirebildikleri e, fırsatlar sunuyor. Aynı zamanda bir buluşma mekanı, insanların e, belirli bir amaç için ya da rastgele bir araya geldikleri, sohbet ettikleri, e, birbirlerinden sadece e, belki günlük e, gelişmeler hakkında, belki kişisel tecrübelerini aktarma anlamında paylaşımlar yaptıkları mekanlar e, sunuyor. Ve tabii bütün bunların ötesinde kütüphaneler geleneksel işlevlerini de sürdürüyorlar. Aynı zamanda bir öğrenme ortamı sunuyorlar. Bireysel ya da grup e, aktivitesi olarak. Peki modern kütüphane bu fırsatları, bu ortamı sunuyor. Peki neye de yarıyor bu sunulanlar? Bir kere deneyimlemeye fırsat yaratıyor. Yani e, biraz önce söyledim, tasarım atölyeleriyle, birlikte çalışma ortamlarıyla e, bir şeyi deneyimliyor. Kimisi bir şey tasarlamayı deneyimliyor, kimisi sunum yapmayı deneyimliyor, kimisi de dinlemeyi deneyimliyor. Ve yaratıcılığı destekliyor, teşvik ediyor. Sadece e, desteklemekle değil, aynı zamanda teşvik ediyor. Yani e, farkında olmadığımız yaratıcı becerilerimizi ortaya e, çıkarabilmemiz için aynı zamanda bir itici güç oluyor. E, Ve katılımcı olmaya zorluyor. Yani e, her ne kadar bireysel aktivitelerin e, yer aldığı bir mekan olsa da yeni kütüphanecilik anlayışı bizi bir gruba ait olmayı özendiriyor. Bizi oraya doğru yönlendiriyor, oraya itiyor. Ve bütün bunlardan ayrı olarak elbette keşfetmeye yönlendiriyor. Yani düşünebiliyor musunuz? E, bilginin olduğu bir mekan, e, atölyelerin olduğu bir mekan, insanların rahatlıkla birbirleriyle iletişim kurabildikleri bir mekan doğal olarak sizi e, keşfetmeye yönlendirmesi bekleniyor, olağan bir sonuç. Bütün bunlar e, bugüne kadar kütüphanelerin, üst, kütüphanelerin ve kütüphanecilerin üstlendikleri rolün de değişmesini sağladı. Aslında bu değişim e, kütüphaneciler olarak bize bir takım sorumluluklar yüklerken aynı zamanda bizim kendimizi geliştirmemize de fırsat yarattı. Ee, uzun yıllar kütüphaneler bilgi arşivi, envanterle eşdeğer görülürken artık kütüphaneler bir uygulama alanı olarak değerlendiriliyor. Biraz önce bahsettim. Ee, farklı amaçlar için e, yaratılmış mekanlarda farklı uygulamalar yapma fırsatı sunuyor. Uzun yıllar kütüphaneler sadece koleksiyon yönetimi yapan mekanlar olarak algılanırken artık insan ilişkilerini yöneten mekanlar olarak algılanmaya başladı. Bir kütüphaneci olarak otuz yıldır mesleğin içinde olan bir kütüphaneci olarak otuz yıllık soru bana sorulan e, sorular birikiminin en önemli kısmında ne yapıyorsunuz, kitapları mı bekliyorsunuz gibi bir soru vardır. Her ne kadar bunu anlatmaya çalışsak da hayır, <laughs> biz daha başka şeyler yapıyoruz. Ancak kullanıcıyı çekerek, ne yaptığınızı göstererek kendinizi daha iyi anlatabiliyorsunuz. Artık koleksiyonu yönetmiyoruz sadece, koleksiyonla çalışıyoruz. Bu bizim çalışma alanımızın, çalışma araçlarımızdan bir tanesi, çalışma alanımızın bir parçası. Ama salt çalışma alanımız o değil. Koleksiyon bizim modern kütüphane anlayışımızın bileşenlerinden sadece bir tanesi. Olmazsa olmazı elbette ama hepsi değil doğal olarak. Yeni anlayışta e, hitap ettiğimiz kullanıcı grubu en az koleksiyon kadar, hatta koleksiyondan daha da önemli. Elbette kütüphaneleri etkileyen bir takım değişimler var. Biraz önceki videoda da e, hep birlikte izledik. Şehirleşme önemli bir e, etki. Dijitalleşme önemli bir etki. Ekonomik gelişmeler, ekonomik değişimler önemli bir etki. Çok basit. Örneğin son bir yılda Türkiye, Türk lirasının döviz kuru karşısında yaşadığı değer kaybının kütüphane, bütün yaşam alanlarımızı olduğu gibi kütüphanelerimizin hizmetlerini de etkilediğini inkar edemeyiz.
E, doğal olarak koleksiyonunuzu etkiliyor, etkiliyor, çalışanların performansını etkiliyor. Her şeyden öte, ötesinde kullanıcılarınızı etkiliyor. Çünkü siz e, mutlu bir kullanıcı kitlesiyle çalışmak yerine ekonomik sorunlarla boğuşmak zorunda olan, e, buradaki sıkıntılarını e, bir şekilde bulunduğu ortama getirmiş kullanıcılarla e, iletişim kurmak zorundasınız. Onları en azından bir süreliğine de olsa oradan çıkarmak zorundasınız. Çevre mutlaka e, önemli etkilerden bir tanesi. Toplum zaten e, kullanıcılarımız toplumu oluşturduğuna göre etkilememesi mümkün değil. Ve teknoloji tabii ki bize bu olanakları sunan, iletişim araçlarını sunan, e, bilgiyi daha kolay, daha etkin, daha verimli e, paylaşmamızı, sunmamızı sağlayan teknolojik gelişmeler de bu değişimlerin arasında yer alıyor. E, bu değişimler kütüphanelere, kütüphanelere ve kütüphanecilere bir takım sorumluluklar yüklüyor. Her şeyden önce yeni bir strateji belirlememiz gerekiyor. Bugüne kadar e, yürüttüğümüz, uyguladığımız stratejilerle bundan sonrasını götürmemiz mümkün değil. O yüzden yeni bir stratejimizin olması lazım kütüphaneler ve kütüphaneciler olarak. Yapmamız gereken başka bir şey, toplum değişiyor, gelişiyor. Ee, bu gelişimlere anlık ve aktif tepkiler verebilmemiz lazım. Hatta bu değişimin, e, bu gelişimin yönlendiricilerinden olması gerekiyor kütüphanelerin. E, bu anlamda bu sürece de sürekli e, aktif olarak katılım sağlamamız şart. <clears throat> Rollerimiz değişti. Biraz önce söyledim. E, artık kütüphaneciler o kitapları bekleyen e, kara e, kolluklu e, reklam figürlerinin ötesinde aynı zamanda birer iletişim uzmanı. Aynı zamanda tasarım uzmanı. Bu tasarımı hem mimari ve fiziksel tasarım olarak de düşünebilirsiniz, hem de grafik tasarım olarak düşünebilirsiniz. Sosyal medya kütüphanelerde çok aktif olarak kullanılıyor. İletişim araçlarımızdan en güçlüsü belki de artık bu. Ee, sosyal medyada sesimizi duyuruyoruz, etkinliklerimizi paylaşıyoruz. Orada e, ses getirecek, dikkat çekecek tasarımlar yapabiliyor olmak, buna katkı sağlayabiliyor olmak son derece önemli. Sadece tasarım boyutuyla değil elbette, içeriği olarak da, kullandığınız dil olarak da sosyal medyanın kendine has üslubunu yönetebiliyor, bunu içselleştirebilmiş olmanız lazım. Bu tabii size aynı zamanda bir sosyal medya uzmanlığı görevi de yüklüyor.
Bir moderatör olmanız lazım, bir yönlendirici, yönetici olmanız lazım. Her şeyden önce e, kütüphanenin e, yo- yoğun kullanılan bir kütüphanenin içinde sadece günlük trafiği yönetmek bile önemli bir sorumluluk. Kişileri doğru amaçlar için doğru alanlara yönlendirmek bile sorun, büyük bir sorumluluk, büyük bir iş. Kişileri doğru amaçlar için doğru mekanlara yönlendirmek, doğru amaçlar için doğru kaynaklara yönlendirmek büyük bir sorumluluk ve beceri gerektiriyor. Ve elbette bir danışmanlık hizmetimiz var. Yani e, kütüphaneciler için hep e, genel kültürünün geniş olması gerektiği söylenir. E, entelektüel birikimimizin yüksek olması kaçınılmaz bir zorunluluk. Bütün bunları yap, yaptık, yapıyoruz. İyi kütüphaneciyiz, heybemiz dolu, koşullarımız iyi. E peki sürdürülebilirlik, bunu ne kadar yapabileceğiz? Genellikle sürdürülebilirlik kavramı süreklilikle ka- karıştırılıyor. Yani sizin başlattığınız biz bir hizmeti binlerce yıl sürdürmeniz sürdürülebilirlik değil, o başka bir şey. O süreklilik. Yapın, yapılan işin sürekliliği. Sürdürülebilirlik bambaşka. Sürdürülebilirlik için ürettiğiniz hizmetin uyarlanabilir olması lazım. Yani değişen toplum ihtiyaçlarına, değişen çevre koşullarına ne kadar e, uyum sağlayabiliyor hizmetleriniz? E, bu koşullar değiştiğinde siz hizmetinizi ne hızla adapte edebiliyorsunuz? Esnek mi hizmetleriniz? Farklı ihtiyaçları aynı anda gelebilecek farklı, farklı ihtiyaçları karşılayabilecek esnekliğe sahip mi? Bütün bunların ötesinde eğer bu hizmetleri kullanıcılarınız için üretiyorsanız kullanıcıların beklentilerini biliyor musunuz? Buna odaklandınız mı? Kullanıcılarınız sizden ne istiyor? O yüzden kullanıcı odaklı olmak zorundayız. Çeşitlendirilmiş hizmet politikamızın olması lazım. Engelliler için, farklı etnik gruplar için, farklı dil kullanan kullanıcılar için, farklı kökenden gelen kullanıcılar için çeşitlendirilmiş kütüphane hizmetleri üretilebiliyor muyuz? Üretebiliyor muyuz? Bunları yapamıyorsanız zaten sürdürülebilirlikten baştan vazgeçmiş olmanız gerekiyor. Enerji verimliliği hizmetlerinizi üretirken, hizmetlerinizi planlarken planlamanızın neresinde var mı? E, kaynakların verimliliği ön planda mı? Yani e, verimli kullanmadığınız kaynakların sürekliliğini nasıl sağlayacaksınız? Böyle bir şey mümkün değil. Çevresel değişime duyarlı mı? Buna hazır mısınız? Ve bütün bunları yapabilmemiz için elimizde güçlü bir silahımızın olması lazım. Finansman.
Finansmanı nasıl sağlayacağız? Finans kaynaklarımız neler? Bunları iyi planlamamız lazım. Sürdürülebilirliği konuşmak için e, onu bize getirecek olan ekonomik gücümüzü iyi planladık mı? Yatırımlarımız bizim bu sürekliliği, sürdürülebilirliği sağlayacak derecede güçlü mü? Ya da alternatif finansman kaynaklarımız var mı? Kaynaklarımızın bir kısmı tükendiğinde onu ikame edebilecek yeni planlarımız, A, B, C, D planlarımız var mı? Sürdürülebilir hizmetler e, çok çeşitlidir. Bir kütüphane grubu için ürettiğiniz bir hizmet başka bir kütüphane grubu için geçerli olmayabilir. Her kütüphane grubunda aynı hizmetleri üretemezsiniz. Ama bunları yapıyorsanız, bu koşulları sağlıyorsanız ürettiğiniz hizmetin ne olduğu elbette önemli. Ama bunları yapmıyorsanız e, sürdürülebilir olduğundan bahsetmek çok da kolay değil. Önce bunları yapmanız lazım. O yüzden e, ben e, bu sunumu hazırlarken sürdürülebilirlikle ilgili, sürdürülebilir kütüphane hizmetleri nedir diye bana sorular geldi. Tek bir hizmetin sürdürülebilirliğini konuşmak anlamlı da değil. Bir bütün olarak hizmetlerin sürdürülebilirliğini konuşmalıyız. Ve biz hizmetleri sürdürebilecek altyapıyı sağlayabiliyorsak ürettiğimiz hizmet zaten karşılığını bulur. Ee, son bir slaytım kaldı. Ee, bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Bu bir hieroglif. Binlerce yıl öncesinde insanların iletişim kurmak için kullandıkları araç. Ardından insanoğlu buna geçti. Modern alfabeyi kullanmaya başladı. Ardından da bunu kullanıyoruz. Ee, konuşmamın bir bölümünde demiştim ya, değişim, dönüşüm, acaba dönüş mü? Başladığımız noktaya dönüyor muyuz? Bu soruyla bitirmiş olayım. Sabrınız için teşekkür ediyorum.